Arkadaşlar, ben Engin Almaç. GonyaNetwork Skyblock GonyaNetwork sunucu Skyblock server'dayız. Artık neyse, server sunucu kafanıza göre. Ne yapıyorsunuz lan? Yanımda Okay Can var ve e, Muhammed Can var. E, Muhammed'in burada olmasının sebebi bize ufak bir yardımı dokunacak. Çünkü e, serverda biz çakmak kullanamıyoruz. Sigaramızı yakamıyor çakmak yüzünden, o yakacak sigaraları. Şey, e, altın farmı yapacağız. Markete gezdim. Ee, en pahalı ne var? Kaktüs var. Kaktüsü yaptık. Kaktüsü bayağı büyüttük. Kaktüsü daha önceki videolarda yapmıştık. Birazcık ada, hani serverda oynayan arkadaşlar bilirler. So- ada bir kayboldu, silindi, bir şeyler oldu pluginlere falan. Adam tekledi ya. Kardeşim ne yapıyorsun? Ben burayı yapmak için çok ne uğraştım biliyor musun sen?
<laughs>
Elmas blok koyma oraya. Kır onu. Ta- şöyle ışık taşı koyacaksın. Hı. Haksızlık olmaz. O üç level üç level'dır. Boş ver. Şimdi e, şunları giyelim. <laughs> Girişte böyle kafamızı camlar mamlarla çıkalım dedik. Okay Can da bu arada dün e, Furkan'ın eventinden V I P aldı.
Çekilişti.
Şimdi hem şuradan şöyle. Okay.
Heh.
Ee, sen bir şeye gitsen, markete gitsen de biraz V I P marketten ben şey alsan, elmas blok alsan. Bitti çünkü bende. Kafa sallama, git git. Ben de <clears throat> ufaktan başlayayım, bir plan yapalım.
Aa, V I P markette Enderman ne arıyor lan?
<laughs> Şuradan şöyle yapsak. Bakayım. Ee, üç sıra burası, üç sıra burası. Şuradan başlasak. Dur bakayım bir. Şöyle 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 şöyle. Çok mu büyük olur böyle? Yok, olmaz. Bence olmaz. Ama bak bunu biraz daha büyük yapmamız lazım. Dur.
Geldim.
Sen niye bloğun içindesin?
Aa,
Aa, iki, iki, iki.
burada şey vardı ama diyablok vardı.
Bana ne?
Bana ne diyor adam? Işık taşı koydu ya.
Şöyle bir şey yapsak sonra bunun içini küçültsek ufak ufak. Nasıl olur?
Olur mu olur. Bal gibi olur.
Hmm.
Hmm.
Şuradan. Okay, sen de yukarılara doğru çık artık.
Hmm.
Ya yukarı mı çıkacağım dur.
Yani bir zahmet hani. Lazım olur belki.
Boşuna kırayım yanlış ki.
Şuradan çevirelim ya.
Benim çıktığım yere baksana.
Aynen oraya kadar yapacağız ya.
Ha, burayı kırayım mı ben?
Yo, niye kırıyorsun? Aa, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Yanlış yapıyorsunuz.
Bir dakika, biz ne yapıyoruz?
Buraları yapmayacaksın.
Hepsini Engin abi yapıyor.
Okay. <laughs> Yürü git. Kafam karıştırdın.
Hepsini Engin abi yapıyor.
Ben de diyorum niye böyle? Aa, ne oluyor? Joe tekledi. <laughs> Neyse, obsidyen kırmak zaten zor oluyor. Eyvallah. Şu köşeleri de yapalım. Ama şimdi çakma abi.
Hmm, ben- tamam abi burayı yaptık. Şimdi şuradan iki blok boşluk bırakalım. Şuradan başlayalım. Olmaz mı?
Yes.
Olur mu olur.
Şuradan başlayalım. Ne yapıyorsun lan? Oğlum bende bloklar gözükmüyor. Durun bir.
Gözükmesin.
Bir durun bir. Böyle böyle yaparsak ama bunlar içeri düşemezler ki.
Alt, alt tarafa gideceğiz işte.
He. Doğru.
İki, şurayı bir dakika. Şurayı bir kır. Ya arkadaşım bir teklemezse sevinirim.
Ya. Ben tek dedim oraya. Anam.
Şuradan ya şöyle yapsak şu arayı boş bırakırız. Şurada aşağı düşerler ya. Şey yapacağız zaten. E, buradan su yapmayacağız. Burayı böyle boşluk bıraka bıraka gideceğiz. Aşağı düşecekler, aşağıdaki katmandan suyla şey, şeye gidecekler.
Ha.
İki blok. Aynen iki blok yeterli. Hop. Değil mi? Dediğim şey mantıklı olur herhalde.
Eh, ben de oraya gidiyorum şu an.
Şuradan. Allah.
Ben yanlış yaptım.
Yani şu anda yanımızda Joe'nin bulunmasının sebebi obsidyenleri hem kırmak hem de bunları yakmak. Kırmak zaten zor. Bir de bunları yakmak sıkıntı. O yüzden yardım istedik. O da sağ olsun kabul etti.
Johnny burada.
Johnny. Johnny.
Johnny iş başında.
Johnny Bravo.
<laughs>
<laughs>
Lan burası niye kapanmadı? Burası ne?
Hi eşit yapmamışsın.
Engin abi sana bağlı. Ya bak yanlış yapmışım.
Oğlum ne oluyor?
Burayı yapan işçiye selam söylüyorum.
Şurayı şurayı yanlış yaptık.
Böyle olacak.
Şurası şurası. Okay niye hırlıyorsun ya?
Ya ne yapıyorsun?
Allah Allah.
Ya doğru.
Ya Okay.
Ya hır. Ya yanlış yapıyorsun yanlış. Ya
Dur bir. Bir dur bir, bir dur bir dur.
şurayı kırayım da ben yanlış.
Acayip bir şey oldu biraz.
Abi yanlış yaptın Engin abi.
Bir durun oğlum ya.
Yanlış yaptın dedik yanlış yaptık diyor ya.
Ya şurası iki oldu. iki. Tamam burası iki. Şurası bir tık içeri gelecek.
Sence mantıklı mı?
Heh. Şimdi abi şunların köşeleri yüksel.
Abi.
Ne abim?
Bak üç blok. Buraya bak iki blok. Allah Allah.
Sonra can yanlış yaptı. <laughs>
Yanlış yaptım dedik de yanlış.
Abi her yer iki oldu tamam. Şimdi burayı birleştirebiliriz.
Obsidyen bitiyormuş.
Benim arkamda ne var oğlum? Bende bloklar gözükmüyor lan. Ne oluyor ya? Ya oğlum. Okay. Saçma sapan hareketler yapma lan.
<laughs> Vallahi alışkanlık.
Herif hırlıyor ya. Allah Allah.
Hırlamadım. <laughs> Alışkanlık olmuş.
Adam hırlıyor ya.
Ne yapayım ya ben ne yapayım?
Aa, Furkan abi geldi.
Hani nerede?
Hoş geldi.
Burada bak. Onu da alın.
Onunla mı alalım?
Hello.
Vallahi biraz geç kaldı. <laughs> Şurayı birleştirelim.
Anam.
Oğlum o nasıl mouse sesi ya Johnny?
<laughs> Adamın ismini Johnny koydum. Herkes Johnny demeye başladı ya.
Ee, bir dakika, burası niye açık? Ha, burası kapalıymış.
Evet abi.
Ben de gözükmüyor abi. Tamam abi, yakma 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 yakma. Sakın yakma, sakın yakma.
Ah.
Okay.
Hı.
Giriş abi. Bunları kıracağız.
<laughs> Kırmaz buralar.
Ya da şey yapsan ya ya.
Ben yapayım dur.
Aynen şunları bir şey yapsana.
Çekil.
Teklesene.
Burada kaç tane var? Burada iki stack diamond block var ya da üç tane. Yani üç stack.
Artık onlar da yardım aldığımız için çöpe gidecekler. Yapacak bir şey yok.
Aa, olsun, bir şey olmaz. Diye blok diye blok. Zaten günde elli emine kasıyoruz.
Aynen.
Heh.
<laughs> Okay.
Heh.
Senin yapacağın işi söyleyeyim mi? Diamond aldın mı sen abi?
Su geçmek.
Hayır hayır, su değil.
Aldım.
Gel abi o zaman buraya. Gel yanıma.
Geldim.
Sen değil lan. Sen yürü git. <laughs> Sen yerleri kırdın mı?
<laughs>
Oha. Okay. Yapacağın şey şu dış katman var ya, şurası. Şurayı şöyle yapacağım bak.
Sen göster bakayım, ben anlamadım.
Çekil bir.
Ben anlamadım.
Bana atma, bana atma, bana atma, bana atma.
Anlamadım. Ben bir şey anlamadım.
Tamam işte ben sana göstereceğim.
He, dış katmanı böyle kapatacağım mı?
Aynen abi. Dışarıyı e, tamamen dışına ama.
Attan <laughs> elmas.
Dışarı çıkmamaları için her yeri diamond block yapacaksın.
Tamam.
Al şu diamond blokları.
Attan elmas blokları.
Al bunları da.
Şöyle elmas bloğumu çaldım.
<laughs>
Çalarım ben.
O çalar.
Hırkız.
Hırgız.
Tık
Hırkız.
Ama Okay bana biraz diamond block versene bir stack kadar.
Abi istek.
Biz Fuzuni kullanmıyoruz e, İstanbul'un birincileri gibi. Fuzuni miydi lan? Fuzuli miydi? Neydi o?
Uzun.
Uzuni.
Fuzuni. Adamlar yüz yaptılar Fuzuni'de. Biz emeğimizle şey yapmaya çalışıyorduk.
Uzuni değil, Fuzuni.
Adamlar baktık hileye başvurdular. Yani az kaldı diyebiliriz yani. Biz de girersek öyle şeylere hiç şaşırmayın. Ben normalde hile kullanmam ama benim yanımdaki adamlar kullanabilirler. Bence bir sıkıntı yok. Değil mi?
Evet.
Tabii ki de evet.
Madem siz öyle yapıyorsunuz biz de öyle yaparız. Şuraya bir katman daha çekelim mi o şeyden? Ama gerek yok ya.
Evet.
Gerek yok, gerek yok. Okay. Oraya dizme işi bittiyse abi gel yanıma.
Heh. Abi daha bitmez ki bu.
Nereden biliyorsun? Çok hızlı yapıyorum ben.
He, sen çek çek yap. Ya sen çek çeksen neden bana böyle koyduruyorsun sen?
<clears throat> Çekmiyorum ki.
Çekiyorsun.
Direkt diziyor. Yani bu, bizim yerden kırdığından blokları dışarı diziyormuş gibi düşün.
Çekmiyormuş ya, Allah kahretsin. Anladım anladım anladım.
Şimdi abiler ab- amcalar. Şimdi na- nasıl yapıyoruz burayı? Okaycım.
Ha.
Burayı şöyle mi yapacağız? Gel yanıma.
Geliyorum.
Şöyle.
Öyle olması lazım ya. Yani golemler nasıl gidiyorsa aşağısından.
Şöyle bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Ben bilmiyorum pek.
Ee, şunun ortası. Hmm.
Aşağı gidecek böyle.
Bir dakika, kaç blok aşağı ineceğine bak. Bir şey yapacağım ben. Kaç blokta ölüyor vardı?
Ee, kaç blok duruyorlardı da?
Elmas bitti.
Dur dur ben koyarım ya.
Elmas ver.
Engin abi bence biz bayağı bir inelim aşağı. Kaç blokta bittiğine göre.
Elmas ver.
Okay gidip, gidip alsana. O zaman şöyle yapalım abi. Bir dakika.
Ben gidebiliriz.
Okay sen git elmas blok al ya.
<clears throat> Abi para bitti.
Ciddi misin?
Yep. üç M var.
İki elma.
üç M. yüz K eksik.
Atarım, atarım ben sana ya. Ben gitmeyeyim.
Bitti elmas blok bitti.
Bende var iki tek.
Pay Okaycan. dokuz atıyorum.
At abi.
Attım.
Bitti dışarısı.
Bitmedi.
Bitti.
Aa kılıcımı attım lan yere.
Onu dün ben de yaptım ya.
<laughs> Kayboldu kılıcı.
Aynen.
Za.
Kılıcımı yere attım. Nasıl becerdim bilmiyorum ama havadayken attım bir de. Aşağı düştü. Peşinden gittim, ben de öldüm.
Bir de bana kılıcım güzelce atışık yapıyordu.
Elmas blok ver.
Ya.
Diamond blok lazım Okay.
At at at.
Getiriyorum dur.
Bana at.
Şuraya koy lan.
Ya şey yapsana.
Elmas.
Diamond blokların hepsini şey at. Muhammed'e at. Muhammed setle halletsin.
Alt set. bir, iki, üç, dört, beş, altı set attım. Hatta yedi.
Oğlum aşağıda, aşağıya en fazla iki set gider lan. Ne yedisi? <laughs> Şu aşağıyı setler misin?
Aldım hepsini, ben aldım.
Şuraya kadar. Şu, şu bloğun altındaki dört, dördüncü bloğa kadar.
Ok.
Şuraya bir. Oğlum önce şurayı bir yapaydın lan.
Biz yakında ayağa çıkacağız. <laughs> Astronot olduk bildiğin.
Aynen.
Engin abi içeri gir, dışarıda kal.
Aşağıdan gireceğiz. Harbiden lan buraya biz nasıl gireceğiz?
Ha, o da doğru.
Neyse. Sorun değil.
Evet. Bu kadar mı?
Ay, yeri yer. Yer yer yer.
Yer yer yer.
Sadece bir yer açacağız buraya.
Okay su.
Tamam getiriyorum.
Ee, hatta bu- direkt markete git buz getir ya sen. Direkt buz getir.
Elmas yetmedi.
What the fuck?
What the fuck? Nasıl yetmez ya?
Ya Okay! Yeter lan! Hırlayıp duruyor manyak.
<laughs>
Yapma oğlum şunu.
Ya alışkanlık olmuş.
Ya beni rahatsız ediyor. O izleyenleri de rahatsız eder. Abicim yapma.
Ciddi misin? O kadar ses çıkıyor mu?
Çıkıyor tabii ki ya.
Tam yapmıyorum. Bir dakika ya, var, bir markette var mı bu buz?
Vardır ya buz. Orada.
Yok.
Lan, Kaan Diamond Block alabilir miyim?
<laughs>
Birkaç tane lazım bana da.
T M al.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Versene.
Engin abi vallahi yirmi altı tane buz aldım. Hiç uğraşamam.
Ya yürü git, baltayı veriyor. <laughs> Oğlum şu köşeleri koyacağım ya.
Su getiririm.
Sular için.
Sınırsız su kaynağına bok ettim.
Buralara su mu koyacağız?
Biz koyacağız. <laughs>
Su. Al koydum.
Suların geldiği yeri bir bakıp oraya göre şey yapacağız.
Ya mob spawnlanıyor Engin abi aşağıda. Işıklandırmamız lazım arka taraflarını.
E başka? <laughs>
Lan ben içeri nasıl gireceğim? Lan ne yaptınız?
T P at abim, T P at. Zaten kırarak çıktı ya.
Ya abi. Geçirdim suları ee.
Yanlara dizmeye başla. Her duvar kenarına bir tane. Ama her yere bir tane.
O zaman buraya da bir tane.
Al sana vereyim.
Oğlum her yere bir tane. Her duvara, her her.
Al.
Oh!
Al Engin abi.
<laughs> Buz koyun. Buzda set sizin. <laughs>
Hadi çabuk. Ben şunları yakıp gidiyorum. İşim çıktı. Gitmiyorum.
Üste niye koyuyorsun?
Set elli bir.
Aa!
İpeksiyle kırıyorsun değil mi sen onları?
Engin abi.
Efendim?
Bu taraf yanmadı.
Ne?
Yanmıyor burası. Bak yanmıyor.
Neresi yanmıyor abi?
Nasıl yanmıyor? Şu duvardan olabilir mi? Yo, burada da aynı duvardan var. Kızıltaşla yapıyorlardı onu.
Abi Allah aşkına buraya, e, Allah'ını seven buraya set çek, çeksin buzla.
Çok uzun olmuş bu yan taraflar herhalde.
O zaman oraya dur böleriz.
Abi.
Dur dur geliyorum. Dur obsidian alayım elime de. Şöyle herhangi bir yerden bölelim ya. Oldu herhalde. Ya da şöyle yapalım. Oldu mu?
Oldu.
Bende gözükmüyor çünkü.
Biraz da şuradan yapayım belki olur, bir dakika.
Okay sen başına ne yaptın la?
Engin abi burası olmaz.
Nasıl olmaz?
Buraya tet dizilmedikçe olmaz.
Ya abicim suları getireceğiz bir yerde. Bak şu adam şu sular buraya kadar geliyor. Bunun altını kırıp şey yapacaktık ya. Yapacağım şey buydu yani.
Tamam tamam yapıyorum yapıyorum. Buldum buldum buldum.
Her duvara yapacağız işte bunu.
Her duvar.
Evet. Her bir duvar parçasını yapacağız bunu.
Buradan oldu.
Hı. İçeriler. Bu ne la?
Ne oldu Engin abi?
Ne bileyim yukarıya bir şeyler yapıyor ama. Anlamadım. <laughs>
Anlamını da beklemiyorduk zaten.
Nasıl?
Doğru. Haklı değil miyim Johnny?
Johnny.
Hayır.
Haklı değilmişim.
Fizik.
Haklıyım. Ha. Tamam.
Keşke şuraya bir sınırsız su kaynağı yapaydık be Okay.
Yapayım mı?
Ben yapıyorum, sen devam et.
Ha.
Okay, obsidyenle sınırsız su kaynağı yapmak ne lan?
Ne?
Ya çocuk. Adam obsidyenle sınırsız su kaynağı yaptı ya.
Ha, şekil duruyor.
He, kırması çok şeker olacak, merak etme.
Evet.
Oltayı şöyle alalım.
Abi ipnelik değil mi? Ana.
Bilirsin zaten, onu biliyoruz.
Evet.
Bilmiyoruz bir şey söyle. Göz ne alemde? Johnny.
İyi alemde son dört.
Johnny. <laughs>
Bravo. Ve son. Bitti. Ne yapıyorsunuz?
Oldu mu?
Yes. Kırıyorum burayı.
Bitti mi burası? İyi olur. Teklesene. Şimdi abi.
Aa bir gelmiş bile. Aa burada bakta kalmış da bu.
Şimdi abi, bir dakika. Ya şu benim önümden bir kaybolaydı şu. Şimdi sular nereye gelmiyor? Şu ortaya gelmiyor. Tamam. Tam istediğimiz yer.
Kırayım mı?
Lan bana niye? Oğlum ona niye vuruyorsunuz? Bana vuruyor sonra bu ibne. Şurayı kırsana ya. Suyun içinde kırmak zor oluyor. Tekle tekle. Tıkı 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 tıkı. Fıtı fıtı.
Elmas blokla mı iniyoruz aşağı şimdi?
Aynen. Şöyle kenarlardan. Kaç blok sonra ölüyor bunlar?
Bence bir, bir ee, elli tane inerim, elli blok.
Bak.
<clears throat> bir, iki, üç. kırk yedi.
Bana da elmas blok ataydınız.
Al. Aa kalmamış.
Lanet olsun.
Niye elli blok iniyoruz? Onu anlamadım ben.
Çünkü garanti alalmış.
Yok bu o kadarına gerek yok bence. Bu kadarına ölür bunlar her türlü.
Oo bunlar hayal ölür yeter bence bura.
Tamam yeter yeter.
Oo yeter.
Tamam bu kadar yeter. Daha bunun altına çünkü şey yer yapmamız gerekecek.
Ne yapıyorsun ya sen?
Huniler falan. Bir dakika onların düşecekleri yer bölge neresi?
Bu
Şu bölgenin şu köşeden gelir misiniz biriniz? Okay.
Hı.
Diğer köşeden bir gelir misin?
Tamam güzel.
Adada herkese fly olduğu için sorun yok. Böyle yapmamız konusunda. Bunu ortaya kim koydu?
Ben.
Niye? Kır bana. Şöyle yapalım.
Ananı. <gasps> Aha.
Neden kırıyorsun?
Bloğun şeyin, bloğun içinde kaldım.
<laughs> Şuradan çekeceğiz.
Hayır. Neden?
Aşağıya. Okay. Huni sandık.
Bunu.
Yazıklar olsun. <laughs>
E şimdi ne olacak?
Yemin ediyorum eşek oldum ya.
E'si bekleyeceğiz bir dakika.
Dur ne getiriyordum ben unuttum.
Sandık ve huni getireceksin. Dur dur buraya şey bunlar sandık yeri olacak şu koyduklarım iki tane.
<clears throat> Böyle tuzaklı sandık da gerekir tabii ki de.
Yok oğlum sadece iki tane sandık ya topu topu. Tamam tamam sandıkları koydu.
M M.
Sen hunileri getirsen yeter.
Ya. <laughs>
Huni verin bana. Oğlum bunu Allah belanı koyduğun yeri ben senin.
Getirdim.
Çocuk. Ben buraya niye koydum bu elmasları? Elmasların önüne sandıkları koyacağız diye koydum.
Aa.
Yo yo. Nerede? Anne getirdim onu.
Oğlum ya. <laughs> Ver hunileri bana. Ha, sen mi diyorsun hepsini?
Sokarım ha. Ben onu getiriyorum, siz gidiyorsunuz ya.
<laughs> Adanın kullanılamayacak en kötü yerini böyle bir şey iş için kullanmış olduk.
Tamam baba.
Bu arada şu gördüğünüz yer arkadaşlar oks yeri. Soru cevap yeri. Bunun için video çekmeye gerek duymadım. Ba- başka bir serverda falan çekmiştik.
Ben çıkıyorum. Ya, evet.
Çıkıyor musun? Yardım için teşekkür ederim kardeşim.
Önemli değil. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Şimdi bu arkadaşlar
Engin abi kafam mı güzel? Neden oradan giriyorsun?
giremiyorum çünkü. Şimdi bu arkadaşlar burada burada takılıyor bunlar. Bunlara bir çözüm bulmamız lazım.
Arkadaş.
O kadar bunlar burada takılıyor.
Nerede abi, bir dakika.
Allah kazmam. Kazmam. Rip. Lan gitti ya.
Yo abi gidiyorlar. Öldürer mi?
Ya gidiyorlar da. Yok kazmam şeye gitti. <laughs> Sandığa gitti. Neyse burada, buradan gelecekler böyle şeylerin içinden. Nether'dan gelecek bu arkadaşlar. Sonra suya düşecekler.
Bakalım gidiyor mu?
Sonra böyle suda mal mal oğlum bir duraydın lan.
<laughs> Dur dur gelsin yeniden.
Burası biraz sabır işi. A F K durmaya gerek yok diye biliyorum ben bu sistemde.
Anam ben düşüyorum.
<laughs>
Dur, X P varmış burada.
Dur bir tane gelsin de. Gelin lan artık. Lan.
Ben gideceğim dur. Onları ben getireceğim. Nether'dan. Gidiyorum bekle.
Burası niye böyle? Oğlum. Evet arkadaşlar.
Allah.
Şuradan şöyle düşecekler tamam mı aşağıya? Şuraya gelecekler. Böyle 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 gidecek. Hop. Pat diye ölecek. Ama yok.
Geldi mi?
Ben düştüm.
Dur ya bir dakika Engin abi kayışla getireceğim dur. Warp Nether.
Aha bir tane varmış burada. Bir tane vurayım.
Onu sen göster.
Heh, tamam bak kendi düştü. Ben bir şey yapmadım zaten. Kendi düştü salak.
Tam bir salak.
Kaçmaya çalışıyorlar ama tabii ki kaçamayacaklar. Suyun etkisiyle. Çok da güzel bir yer yapmışız aslında. Suları bir rastgele yaptık ama sular tam denk gelmiş. Aşağı gidiyor. Pat öldü. Ha, bu kadar işte. Evet arkadaşlar bu bölümün burada sonuna gelelim ama ben gidip önce bir kazmamı alayım. Bir dakika.
Kaktüsü göstersene sen.
Kaktüsü göstereyim. Olur. Lan benim açtığım delik neresi? Okay.
Hı.
Okay.
Geri kaçmadın abi, T P at bana.
İçeride kaldım.
T P at. Kazmanı çalayım mı?
Oğuz H D attım. Oğuz H D attım yanlışlıkla ya. Çeksene yanına.
Al. Üstündesin kestim.
Kazma. Bir tane altın kılıç, iki tane altın parçası gelmiş.
O altın kılıcı ben kestim.
Gördüm az yukarıdayken şey oldu. Arkadaşlar durum bu. Bundan ibaret. Güzel bir sistem. Hem de adanın kullanılamayan yerlerini kullanmış olduk şimdilik kullanılamayan yerlerini. Şurası için de güzel planlarımız var. Oraya öyle durduğuna bakmayın siz. Bir de ben size şöyle uzaktan kaktüsümüzü göstereyim.
Aha da burası.
Şirket binamız.
Aynen, <laughs> şirket binası bildiğin. Burası kaktüs.
HeaveNTr işletmeleri.
Burası da şey, e, golem A F K yeri. Şu anda kaç tane golemimiz vardı Okay?
yirmi üç ya da yirmi dört, yirmi beş de olabilir, bilemiyorum.
Şuradan girelim bir bakayım. Buraya gelince tabii kasıyor arkadaşlar. Buradaki kasmadan dolayı kusura bakmayın. Çünkü bu kasma golemlerin kasması. Şu golemlere baksanıza ya.
Golemlere bak, benim yaptığım yere çıkmış. İn lan aşağı.
Aynen, ben sana dedim ya.
Bence böyle daha hoş.
üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç tane golem spawner var ve burada çok acayip kasıyor. Zaten bu diamond bloklar geçiyor buraya. Baksana da şuraya. Uzakta, uzaktan göstereyim.
Engin abi burası sınır ya.
Şuraya bakar mısınız bir diamond bloklara? Ben bunları üşenmeden tek, tek başıma böyle patır patır şuraya da.
Yarısını zaten birlikte yaptık Engin abiyle.
Yani bir dört, beş, altı katını falan ben tek başıma yaptım oranın genelde. Burası da böyle kaktüs yeri.
İşsiz.
Dibe kadar gidiyor. Tam bir işsizlik eserim. Benim işsizlik eserim.
Bir gece dedi, bir iki saate gelirim dedi. Uyumuş adam.
Aynen. Akşam sekizde uyudum.
Yok böyle bir şey.
Gece kalktım. Burayı bitirdim.
Ben bunu on bire kadar bekledim biliyor musun? Seni Engin abi.
Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki LoL veya Minecraft videolarında görüşmek üzere. Bay bay.